Ses duydum. Orada bir küçük bir şey böyle çırpınıyordu. Hani ben ilk etapta yavru köpek falan sandım. Ondan sonra bir baktım, böyle can çekişiyor, hani kanlar içinde kalmış. Araba üstünden geçmiş, bir sefer daha geçmiş. Tabii bunun ne kadar yaptıklarını, hani bunu gerçekten iyi bir niyetle mi kötü bir niyetle mi yaptıklarını bilemeyiz. Yani belki görmemiştir. Çünkü günahlarını da alamayız. Zan altında bırakamayız. Gittiğimde kedi can çekişiyordu. Yani ikinci ezilmesinden sonra zaten ben çok bunaldım, üzüldüm.
Gittim oraya, ilk baş tutmak istedim. Ben zaten hayvanlardan çok çekinen bir insan değilim. Hani her hayvan olursa olsun. Hayvanlar sadık varlıklardır. Onlar da bir canlıdır. Tuttum. İlk etapta tutamadım. Tekrar can çekişti. Hani yardım istedim. Bir iki abilerden araba durdurmak istedim. İşte kimse yardımcı olmadı. Ondan sonra yardımcı olmayınca biraz da açık konuşayım. Hani sinirlendim o telaşla. Bizim esnaf dükkanımızdan kutu istedim. El kol hareketleriyle kutuyu aldım. Sonra elektrikli motoruma bindirdim kutuyla. Veterinere götürmeye karar verdim. Yolda bir de şarjım bitti. Yani şarjım da azdı. O anda onu düşünemezdim. Araba durdurmaya çalıştım. Taksi çağırdım. Kanlı diye almadılar. Yani üzüldüm, sinirlendim. Değişik duygular içerisine girdim. Hani böyle bir şey beklemiyordum. Yani Bafra'nın bir kez daha böyle bir hayal kırıklığına uğratabileceğini düşünmemiştim. Yeni bir bambaşka bir sayfa açmak isterdik. 2024'e yeni girmişiz. İlk gün böyle bir olay kötü oldu. Beni derinden etkiledi. Ardından veterinere gittiğimizde acil yardım yapacaklar. İlk etapta bana acil müdahale etmek yerine işte bunun ücretini konuşmaya başladılar. Bu beni ayrı etkiledi. İsmi lazım değil, ismini söylemek istemiyorum. Ben kimseyi zan altında bırakmak zorunda değilim. Hani bırakmak da istemiyorum çünkü bir esnafım. Aynı zamanda iyi bir hayvan severiz aile olarak. Yani babamdan böyle gördüm. Götürdük işte, elimizden gelince bütçemize uygun tedavi masraflarını üstlenmeye çalıştık ama hani yaşama şansı çok azdı. Kedi de benim 7 24 hani yeni yeni beslemeye başladığım bir kediydi. Ben zaten her gün günde 1 kilo dükkanımın önüne kemik bırakıyorum. Hangisi nasiplenirse diye bırakıyorum yani. Ondan sonra yaşama şansı az deyince ben de hani daha fazla çekmesin diye uyutun dedim yani. Sonra esnaflardan yardım aldım. İşte uyutma bedeli olarak da bir para istediler. Yani sokak kedisi bu. Ben bu işe de karşıyım. Yani kendi hayvanım, köleğim, kedim, köpeğim olsun. Sıkıntı yok yani. Önemli değil o. Benim için hani sonuna kadar ne kadar miktar varsa parasını veririz. Ama sokak kedisi, ben de o anda hani nakitim yoktu. Kart çektik, bunu aldık, yardım topladım. Her şey bir anda gelişti. Allah razı olsun. Hani Bulvar Caddesi'ndeki esnaflarımızdan, buradan onlara da selam olsun. İşte babamdan Allah razı olsun. Zaten babam her zaman der. Hayvanları sev ki insanları da sevesin. Hayvanları sevmeyen insan zaten insanları sevemez derdi babam. Çok fazla bir şey demek istemiyorum. Üzüldüm. Yani sonuçta da hayvan öldü.